Şehit annelerimiz başta olmak üzere tüm kadınlarımızın bu özel gününü kutluyoruz.
Evet.
Buyurun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Siz de öğrendik ki böyle Ordu'da ustamızsınız.
Ve çok bir bayan döşeme ustalığı yetiştirmek istiyorum.
Bugün Dünya Kadınlar Günü. Şehit annelerimiz başta olmak üzere tüm kadınlarımızın bu özel gününü kutluyoruz. Ordu ailesi olarak da bugün e, Saliha ablamızın yanındayız. Hakikaten e, kendisi ordumuzun mobilya ustası. E, bu özel günde kendisine gelmek istedik. E, biz kendisini tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
E, ailesine, aile ekonomisine, ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Ve e, hakikaten böyle bir e, meslek erbabı, öyle diyoruz biz. Allah razı olsun. E, iş yeri de gayet güzel maşallah. Allah hayırlı, bereketli kazançlar nasip etsin. E, biz kendisini tebrik ediyoruz. Sizlerin nezdinde tüm Ordu'da yaşayan e, hanım kardeşlerimizin de bu özel gününü kutluyoruz.
Teşekkür ederiz. Kadının olduğu yer her zaman güzelleşiyor.
Kadın güçlü olduğu zaman toplum da güçlü olur. Çünkü ailenin en önemli yapı taşı bence. Gençlerimizle, çocuklarımızla inşallah biz bu ülkemizi gelecekte daha da güzel yerlere getireceğiz. Hep birlikte inşallah.
İnşallah. Hep beraber.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
De benden size.
Sağ olun.
Anlamlı bir günde. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler.
Ordu Kadını Güçlendirme Derneği'ndeyiz. Ben sizin nezdinizde tüm arkadaşlarımızın gününü kutluyorum. Ee, kolaylıklar diliyoruz. Önemlisiniz bizler için. Ee, kadınlarımız yılın belirli gün ve haftalarına değil, yılın her günü bizler için çok önemli. Ee, ben e, şehitlerimizin anneleri başta olmak üzere tüm kadınlarımızın bu özel gününü kutluyorum. Ee, sizler de Ordu ailemizin en önemli parçalarından bir tanesisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Hanımefendiye saygılar iletin lütfen.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Siz de efendim.
Görüşürüz inşallah.
Ay ay vay Sayın Valim, bu ne şeref. Ay ay ay.
Elinde çiçekleriyle çok naziksiniz.
Ay. Çok teşekkür alayım mı?
Öpüyorum ellerinizden. Nasılsınız hocam?
Ben hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha mutlu oldum.
Ne bu zerafet, ne bu asalet.
O size ait. <laughs>
Hocam buyurun.
Buyurun.
Sizin hizmetlerinizi biz takip ediyoruz.
Evet, tabii ki.
Yani çok önemli şeyler yaptınız. Mesela ilk gelişinizde hep beraber konuşuyoruz. Bir kere Ordu ve kazalarındaki e, yoksul Muhtaç olan çocuklara ulaştınız. Dediniz ki anneniz babanız hayatta olsaydı onlardan ne isterdiniz?
Ne kadar güzel.
Onlar tek tek bunları sıraladı ve siz bizzat onlara gidip onlara ulaştırdınız.
Çok güzel bir projedir o.
Bu harikadır.
Allah razı olsun.
Harika.
Avukat hanım da sağ olsun tablet gönderdi.
Ay ay.
Yetim öksüz evlatlarımızın e, isteklerinin yerine getirilmesine katkıda bulundu.
Tabii çok teşekkür ediyoruz onun adına. Evet.
Estağfurullah.
Çok çok.
Allah razı olsun.
Şimdi o olarak da güzel.
Vali Bey, bu üçüncü gelişiniz mi? Vali Bey üçüncü gelişiniz.
Tabii.
Ya.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Kutlu olsun. Hanım, gününüz kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Gününüz kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Hanım, gününüz kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Gününüz kutlu olsun. Evet, kızım gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Evet, gününüz kutlu olsun. Evet, gününüz kutlu olsun. Evet, gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sayın Valim, teşekkür ederim Sayın Valim.
Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet ettiniz.
Olur mu ya?
Düşünceniz için çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Sağ ol. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.
Gününüz kutlu olsun. Kızım gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok naziksiniz.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, çok mersi.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkürler Sayın Valim.
Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağlıkla mutlulukla inşallah.
Amin inşallah beraber Sayın Valim.
Sağ olun. Arkadaşlar gününüz kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. İyisiniz değil mi? Heh, Allah'a emanet, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hocam, kutlu olsun. Evet, kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Nasılsınız? Sağ olun.
Sayın Valim.
Şöyle gününüz kutlu olsun hocam.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Allah razı olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Eşin evde mi? O zaman bizim adımıza sen de hanımına götür. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Merhaba, kolay gelsin. Ha, buyurun. Peki, Kadınlar Günü kutlu olsun. Sağ olun. Bu da sana da Peki, hadi kolay gelsin.
Gününüzü kutlayalım.
Kaç çocuk var?
Arkada kaç çocuk var? Var mı? İki tane kız. Oğlum. İyi günler diliyoruz. Sağlıklı kalın. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.